Ondan sonra yok ya bitmedim de.
Bittin mi?
üç, dört, altı, on, on dört, on yedi.
Batarsam belki
dört tane daha atması lazım kanka.
on sekiz lan.
Nasıl on sekiz lan? <laughs> dört, sekiz. Güzel güzel, tamam. Arkadaşlar yapacağım.
Ver oğlum.
Sakin chat. Yapıyorum işte bak, yapmışım.
Okey.
Yaptığımı yazıyorsunuz ya.
Al kardeş.
Ha bak. Bak. Bak bir dakika burada.
yüz bir oynamıyoruz mu ya?
Mantıksız değil bence ama bilemiyorum. Ya çeksem ne gelebilir ki?
Değil mi ya?
Çekeyim mi? Ya mantıklı bir şey gelmeyebilir. En azından bir taştan kurtulmuş oluruz.
Çekme çekme al.
Öyle mi diyorsun?
Bu da kalsın böyle.
Hadi çektim. Allah belanızı vermesin sizin.
Hadi bu da kalsın böyle.
Allah belanızı vermesin sizin ya.
Ha, beni,
Of. Bismillah benim vekil ya.
beni üzüyor.
Vereceğin tüyoya sokayım ya. Nasıl değiştirmiyor? Elimden bir taş eksiliyor onu aldığım zaman.
Ya Betos sen var ya.
Alsan ne olur, almasan ne olur mu? Ben onu alıp açacağım ya. Elimden taş eksiliyor. İki taş eksiliyor. Yok, bir taş eksiliyor. Riske girdin ya. Bet...
yüz bir fazla oynama.
Ne diyor? Bir dakika. Ne kadar geç açarsan o kadar sana göre oynayamazlar. Ne? Ne demek bu ya? Bir dakika, bir dakika. Bir saniye.
Dünya durdu amına koyayım.
Hamza onu işleme.
Ya bir sus.
Şimdi sizlere.
Dur dur bende ya. Ya bu, bu risk yönetimi oyunu ya.
Mesela başka bir taşı var diyelim. On birim al.
Diğeri de mantıklı. Erken açmak da mantıklı. Rahat taş atamayacak.
Biz de arada kaçamak yapıyoruz ya.
Hmm.
Ya ne ne Rabia ne hani ha, tamam bunu koysam hayatımızda ne değişecek ya?
Abi chat'i çok merak ediyorum şu an, aklım kalıyor.
Ya oyun devam ederken şöyle yani ilerleyen zamanlarda şöyle sokacağım şunu, ah. Ah hadi bakalım iki daha arttık.
Ana liseden bir arkadaşım gene evlilik teklifi almış.
Gene mi? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, on dokuz, on dokuz.
Ayıp ama ya.
üç taşı var lan. Nasıl hesapladım? iki taşı var.
Helal be. Üç taşım var.
üç taşın olamaz lan. yirmi bire tamamlanmayacak mı?
Üç taşım var.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. iki taş olması lazım Furkan Bey. Attığı taşla yirmi iki oluyor. Ya nasıl yirmi iki? Ha.
Okey. Alabilir miyim? Alamam.
Sakin ol Hamza, tamam.
Ya elinde toplam yirmi bir olması gerekiyor.
Beni arkada bıraktın.
Sen açtın değil mi kanka?
Ya ama şimdi elimizde toplam, bir dakika, elimizde yirmi bir taş olmuyor mu Furkan?
Evet.
Oyunun içerisinde bizim ıstakamızda yirmi bir taş var.
Evet.
Oyunu bitirmek için taş alıyoruz, taş atıyoruz. Yani teknik olarak yirmi bir taşımız olması lazım. E Petoz'da üç var, iki olması lazım.
Evet. on dokuz. Oğlum on dokuz taş koyduysa ortaya.
On beş.
Yok, bir dakika.
Ne anladın Yurdagül?
Hayır ya, bir tane çekti. Bir tane attı. sıfır. on sekiz açtı. on dokuz açtı ya. Ben işi gördüm, görmedim mi ya? Neyse on sekiz var.
Bu- Buraya.
Şurada bir oyun oynuyoruz.
E, bitti bu kız. Ya.
Bitmedim.
Ya Tuana kendi içinde bir şeyler diyorsun ama biz anlamıyoruz gerçekten. Yemin ederim lam amık lambanın içindeki cin bile bağırsa sesi duyuluyor amına.
Bitmedim.
Efor yok.
dokuz yüz otuz üç.
Olmadı. Olmadı.
Efor yok. Ya çok basit oğlum bu oyun.
Olmadı.
Ya bu beyinlerin
Mır mır. Mır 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 mır.
mır mır mır.
Mır mır mır.
Mir mir mor.
Miri miri mora mora. <laughs>
<laughs>
Oyun bildirimi gelmesin artık. Gelmedi
Ya bir tane
Nesin?
elimden.
işlek çek ya.
Dökülemedi inan. Ya niye onu atayım ya? Evet, Betos kazanacak oyunu. Bakalım işlek taş atmazsa eğer. Onun için en büyük challenge.
Ona bakıyorum biliyor musun?
<laughs> Biliyorum. Evet.
Ya, ya yürü git ya.
Şimdi yok, bitiyorduk bu arada.
Ya gene gene sen mi geldin ya?
Bitmiyordun salak, şimdi bunu mu tartışalım ya?
Bitiyorduk. Şu an bitmiştik. Şu an bitmiştik Rabia. Bir gram oyun bilgin yok Rabia.
Hamzacığım elinde üç taş kalıyordu. on bir kırmızı, on on İkisini attın zaten salak, elinde bir şey kalmadı.
Ya söyleme lan, söyleme. Ya bak bana salak falan, yayıncıyım ben. Kendine gel, kendini bir toparla, saygını takın.
Herkes sakin olsun.
Ya sakin herkes, Betos bağırma. <laughs> Ya bu şeylerde oluyor, kavgalarda arkada bir çığıran bir kadın oluyor. Böyle bütün ortamı geren o oluyor.
Evet.
Gelmiyor mu davet?
Simay altmış bir cevap vermiş olacaksın. Evlenme teklifi etmedi bu çocuk sana.
Evet, ne oldu? Bir evlenme teklifi duydum, bir boş bulunup evet demiş.
Hadi bakalım.
Kızlar bikiniyle dans etsin. Ha. Ee, bunu bunu götümüze mi sokalım?
Okeyiz tamam.
Bu nasıl el ya? Bunu buraya, bunu buraya.
Tamam bir dakika. La bu nasıl bir el harbiden?
Ben bunu adam edemem. Ben bunu adam edemem. Ben bu soruya cevap veremem. bir, iki, bu kadar mı?
Şu şunu desek.
bir, iki, üç.
Herkes çifte mi gidiyor?
Senin de sıran gelecek.
Bunu ne yapacağım bunu ya? Of. Neyse bunu atıyorum. Ne oldu? Benim için mi toplandınız? Ya bu oyun niye kararıyor lan?
Çekme muhabbetini bırakmam lazım.
Ya Tuana biraz daha içine koy. Böyle böyle sıkı.
Tabii efendim.
Ya ben ne yapacağım, bu el nedir ya? Ya ne bu eldir ya?
Yirmi.
Of.
Hamza müzikleri Spotify'dan versen biz de dinlesek. Ne kadar güzel olur.
Abla Spotify'dan önce Discord bazen şey diyor, kardeşim hop diyor, sen diyor bir şarkı yayınlıyor musun acaba, kaçakçı mısın diyor.
Ha, tamam. Okey.
Attım hadi attım. Eşek attım al.
Ne yapıyorsun bunu? Şunu atabiliriz.
Şimdi Furkan Bey size katılıyorum şu anda.
Ekran.
Spotify. Ay bir dakika.
Ya ekran niye kararıyor? <laughs> Çok sinirleniyorum ya.
Neden? Ne geldi? Bir dakika.
Fikri niye kırılıyor?
Ya kardeşim yeter ya. Işıklar sönüyor ya. Evet yaklaşır kırmızı mavi evet.
Sen ya.
Hadi oğlum.
Kanka ekran karardı, ona bir kriz geçirdim de iki saniye. Oy ben şöyle biraz döneceğim.
Ajda Pekkan dinliyormuşum oğlum şu an.
Furkan, Furkan.
Ajda Pekkan öl ölmedi.
Al kız.
Kaç açtı? üç, dört, dört, üç, üç, altı, on dört, on yedi, on altı, on yedi oldu.
Be.
Elinde Furkan dört taşım var.
Hayır.
Ya nasıl amına koyayım ya? Abi çıldıracağım. üç, altı, dört, on, on dört, on altı yere koydu. Bir tane attı on yedi.
iki, dört.
üç taş mı var Furkan?
Hayır.
Lan Furkan ya dört ya üç ne olacak?
Kanka bak üç, altı, dokuz, on iki, iki oradan on dört, iki de açtım, on altı taş açtım.
Ya.
iki, iki mi açtın sen? Kanka bak üç, altı, dört, on, on dört, on altı yere koymadın mı?
Kanka altı, yedi, sekiz, on birler. Tamam.
on altı tane yere koydun, bir tane de kenara attın değil mi? on yedi.
Evet.
yirmi bir eksi on yedi dört.
yirmi iki olacak. Attığım taşı da sayarsan yirmi iki olacak.
Ya Hamza sen salak mısın?
Attığın taşı, ha çektiğini atıyor doğru. Attığın taşı saymazsam iki mi? <laughs>
Elimde yirmi iki taş varken on altı taş açarsam kaç taşım kalır?
Ee, <laughs> Ay işlik atıyordum az
Mehmet mi? altı.
altı.
kalsın.
Bir tanesini de ortaya attım.
beş. Furkan kaç? iki attı, bir koydu, beş, iki, üç. üç kartın mı var?
Helal lan.
Allah'ım ne yedirtecek bana bu kanka?
<laughs>
Al kız.
Biliyorum ya ben bu işi.
Furkan.
Ya o anlamda okey değil.
Ananı mı?
Anan mı?
Tövbe estağfurullah.
Ana katmayın, ana katmayın.
Tövbe tövbe.
Anakartalar.
Bu niye böyle?
Kararma ekran, kararma amına koy.
<laughs>
<laughs>
Öyle yapsak.
Allah Allah. Ya ananın amı ekran. Hak etti ama artık. Bir garip bir el, bir aşkınla bir garip hallere düştüm. İçim ürperiyor. Abla hadi bunu dizdim. Ne hayatımda ne değişti? Hadi dizim.
Sadece isyan ediyor ya. <laughs> Sadece isyan.
Hadi kanka güzel bir şey at.
Furkan lütfen sen de güzel bir şey atar mısın?
Al işte ya.
Allah rızası için.
Ya bu nasıl el, gözünüzü seveyim. Gözünüzün yağını öpeyim ya. Gözünüzün yağını böyle
Böyle olmaz.
<laughs>
diye emeğim artık ya.
Hmm,
dört, sekiz, on bir, on dört, on yedi, yirmi, yirmi bir.
Ben kısmıştım bu arada sesi.
Furkan bir taşın bitmişsin Furkan.
evet. <laughs>
Oğlum yirmi bir saydım ben, nasıl oldu şimdi? Ha yirmi iki iken atıyorsun. E bir tane taşı da yana atıyorsun hacım. E bitmiş olman lazım.
Hayır kanka. Bak
Allah'ım ne olur
Ya oğlum.
dört,
yemeyeyim ya. Allah
Bak dört,
sekiz.
kahretmesin gene işlek.
sekiz, on bir, on dört, on yedi, yirmi, yirmi bir Furkan.
Allah'ım işlek atacağım zannettim.
Tamam yirmi, bir saniye. Nasıl lan?
Yere yirmi bir açsın.
on iki, sekiz daha yirmi. yirmi açtım kanka.
Lan oğlum Allah'ım üç, altı, dört daha on, on dört, on üç daha on yedi.
üç daha yirmi.
Tamam yirmi açtım işte.
Lan bir tane de işledin on ikiyi.
İşlemedim, on iki işlemedim. Okey'i aldım ben oradan.
Hmm.
Gözlem.
Bu gelsin.
Hadi. Tuana ne olur be.
Sevdiğimi
Ay kulak.
eşek.
O.
<laughs> Daha iki kelime söyledim ya.
Aa, taş.
İşte lan.
Öyle bir taş ki.
Heh.
Easy. Efor yok.
sekiz yüz elli yedi mi?
Sıfır.
Ya of ya, bitmesen ben bitirecektim ya.
Hiç. Hiçbir şey yok. Hiç nerede hani hiç emek göstermedim ben bu oyuna. Hiç bir, bir gram düşünmedim bile. Bir san.
Aa ben de. <laughs>
Of.
Ya ne ofsuzluyorsun ya?
İmdat ya.
Hmm.
Miri miri mora mora.
Miri miri mor. Hadi.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın.
Hadi lan.
Ayıp.
Ya abi. Tamam ağlamıyorum.
Kardeşim ya oynamıyor.
Tamam ağlamıyorum.
Ay şöyle adam gibi ol.
Sus ağlamıyorum. Sus be adam be.
Bir dakika. Şu elini indir.
Ne diyorsun lan?
İşte indir lan oyunu.
İki çay söylesene.
İndir lan söyleyeyim. Çay elinden öteye gidelim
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 yali yali.
yani, yani,
yani yani.
Gidelim
gidelim.
Yani gidelim.
yali yali. Gidelim yali. Sırtındaki sepetin ben
Ben
Sepetim ben
olayım
olayım
olayım, hamali
amali ben olayım
hamali, ben olayım
ben olayım, hamali
amali ben
hamali, ben
ben.
olayım ha.
olayım ha.
Allah'ım şarkı bir yandan mı?
Aç beyaz
Um,
Peştemali bir
peştemali bir
bir göreyim
göreyim
göreyim o yüzünü bir
yüzünü, bir
yüzünü, bir
göreyim
göreyim yüzünü.
göreyim yüzünü.
yüzünü.
Gece gökte da bitmedi.
Hayır o zaten kart bitmiş. Sepetumun ipleri keseyim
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 omuzumu
omuzunu
omuzunu
keseyim.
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 Hmm.
Dökülemedi inan dilimden.
Ya kardeşim ben oynamıyor muyum bu oyunu? Sikeceğim ama yaptığım her harekette amını sikim abi falan yazmayın ya. Ha, e, saygısızlık olmasın, cips yiyebilir miyim?
Kadar işkence çekiyorum.
Okey unutmayın. Farklı bir planım var.
Arda abi, Arda abi.
Samire Samire.
This come from Africa, samine amine, e,
Nasılsın abi?
E, adı Burak mıymış?
Kanka bir iki çekiyorum, bir bir çekiyorum.
Allah rızası için artık şu billeri sal.
Na çek, ortadan çek.
Kızlar böyle yani günlük hayatta çok tatlı böyle sakin olan kızlar böyle yüz bir gibi şeyler deliriyorlar amına koyayım.
Taş alamıyorum.
Allah rızası için lütfen bana da güzel taş atar mısın?
<laughs>
Sepetumun ipleri kez yar yar eventere vere var yar.
Kardeş hadi biteceksen bit sen de ya.
Bu dokunmayın çok.
Ne? Neyin var Tuana? Bu iş bitmiştir Tuana.
Arkadaşlar bir şey atarken hiç mi bakmıyorsunuz ne var burada?
Tamam Rabia, en iyi sensin Rabia,
İsyanlardayım dedim.
Karşı bakıyorum.
tamam mı? En iyi sensin. En iyi sensin.
Benim evet evet.
En güzel sen ol. Yarı yarı ve tere vara vara yar.
Senin oynamadığın kesin Hamza.
Okul artı gezmeden bir de ev tatili falan uğraşıyorum. Ondan kaynaklı pis başına geçemedim bu ara. Tamamdır Burkuç'um ama bekliyoruz bak. Valla ihtiyacımız var oğlum. Bir iki kişi de olsa. Seni özledik. <laughs> Kendi kendime falan esprisi yaptım. Hiç de komik olmadı. Kendim de çok gülmedim. Evet. Ne oldu? Kim bitti? Ha, oyun bitti.
Ay.
Ne oldu arkadaşlar, biraz birinci gibiyim ya. Öyle he, yeriyorsunuz, ağlıyorsunuz biraz. Bilemiyorum yani arkadaşlar. Dur dur dur, çok riskli. Bir ara Po furyası vardı, şu ses miyav diye sesler çıkarıyordu telefonlardan. Miyav.
Ananı avradını ya.
Ya hala nasıl bitemiyorsunuz ya?
Sana ne? Bittin sen bence.
Bakalım bir bakalım.
Aa,
Aa, kim kazandı?
masayı terk et.
Abi çok ko- komiksiniz.
Masayı terk.
O kadar kolay ki bu oyun. Anlatamıyorum şu an. O kolaylığını hani şu an hani tarif etmeye çalışsam hani tam olarak nasıl anlatacağıma da emin olmamakla birlikte yani o kadar ya yok böyle bu kolaylık ya. Yok abi, böyle bir kolaylık yok yani. Dünya üzerinde böyle bir kolaylık görülmedi. Tamam mı? Hani bırak görülmesini, e, daha da şey olmadı yani. O çok easy bir oyun ya. Ya bu oyun çok kolay ya. Çok aşırı kolay ya. O kadar kolay ki. Ya anlamıyorum ben, bu kolaylık olamaz. Yani bu kadar kolay bir oyun olamaz. Ya hiç efor göstermedim. Oturdum yerime. Tamam mı? iki dakika daha oturmadım. Hani çok basit ya. Hani üç saniye daha otursam sanki hani bütün dünya üzerindeki bütün okeylerin ağzına sıçacak gibiyim ben. Hani üç taş daha gelse sanki günlük hayatta benim taşlarım olsa sanki muhteşem bir oyun sergilemeyi bırak. Bu dünya üzerinde hani barışı sağlarım oğlum ben okeyle. O kadar kolaydı yani. Ben hayatımda bu kadar kolay. Ya o kadar kolay ki ben anlamadığım şeylerden biri şu. Ağzına sıçtım bütün herkesin. Amına bütün oyunun amına koydum ya. Yok böyle bir şey abi. Ağzına sıçtım. Yok ettim.